Aynı anda iki arabaya bakamayız. Biri bitmeden diğerine bakamıyoruz. Şimdi araç geldi, montaja tekrar montajını yapıyoruz. Onun eksikleri tamamlanıyor. Sistemi kontrol ediyoruz. Çalışır vaziyete geldiği zaman diğer araca geçiyoruz.
Evet. Peki bu süre ne kadar ilerlemekte? Örneğin bir aracın tamirini, hava yastığını taktınız. Ne kadar bir süre geçmesi gerekiyor?
Şimdi bize sökülüp geldiği zaman veyahut da biz söküp aldığımız zaman 3 günlük bir zaman ihtiyor. 3 gün içerisinde tekrar sistemi çalışır duruma getirebiliyoruz. Yani minimum 4 gün.
Şimdi bu alanda siz işinizi çok iyi yapan bir isimsiniz. Herkes sizleri burada parmakla gösteriyorlar. Bu kadar başarılı olmanın bir sırrı vardır muhakkak. Ahmet Bey'den öğrenebilir miyiz?
Şimdi başarılı olmanın, şimdi şöyle diyeyim ben, eski deyimle her başarılı erkeğin arkasında bir bayan vardır diyorum. Öyle başlayayım söze. Şimdi işimiz baba mesleği olduğu için babamdan gelen bir heyecan ve iş yapabilme becerisi, el becerisi bunu gerektiriyor. Şimdi herkes yapamıyor bu işi. Şimdi iki tane elemanım var mesela. Yapabilecek mi, yapamayacak mı? Bu daha henüz kesin belli değil. Yapamayacak durumda olursa mesela biz çırağı çıkarabiliyoruz. Sen bu işe uygun değilsin, başka meslek yapacaksın. Çocuğun da burada zamanını harcamıyoruz. Şimdi biz müşteriyi hangi ilden ararsa arasın kabul ediyoruz. Bizde seçim yapma olasılığı yok. Bu işin bir fiyatı var. Bir de müşteri memnuniyeti var. Bizden çıkacak olan işin de bir kalitesi var. Biz il fark ettirmiyor. Tabii Türkiye'de bu işle uğraşan birçok arkadaşımız var aynı sektörle alakalı. Onlar da aynı şekilde kendi memleket ve dışarı memleketlere de çalışabiliyorlar.
Evet. Ahmet Bey, bundan sonra neleri yapmayı planlamakta, hedeflerinizin arasında neler vardır?
Ben istiyorum ki bu iş daha ileriye gitsin. Bu torpido kaplama, göğüs kaplama dediğimiz sistem daha ileriye gitsin. Ben istiyorum ki bunu fabrika nasıl yapmışsa o şekilde yapayım. Deri çekmeden, kaplama yapmadan da fabrikanın yapmış olduğu şekil nasılsa birebir gelen hasar görmüş torpidolara bu şekilde bir işlem yapmak istiyorum. Şu anki hedefim o.